Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Challenger olduk ve Challenger'da ilerlemeye devam ediyoruz. altmış beş puana kadar sessiz kastım ve artık sizlere göstermek istedim. Karşı jungle'da bu arada doksan puan ve üzerinde bir Challenger, e, yanlış bilmiyorsam maç sonunda bakarız. Biliyorum kendisini güzel oynuyor. O yüzden jungle'lar arasında dönen bir çatışma olacak. E, onda da iki Master ve iki Grandmaster vardır. Aslında iki Challenger'ın V S'sine dönüşecek. Botumuzda top bir Braum var arkadaşlar. Bu da biraz dikkatinizi çekerim. Braum da tabii ki parçalayabilir arkadaşlar. Hıp hızlıca imparatorluğa kasmamı istiyorsanız da arkadaşlar bu videoya bir yedi yüz elli like atalım. Serisinden kasıp sizlere seri seri videolarla arkadaşlar öğretici içeriklerle devam edelim. E, Xin videoları genelde kısa sürüyor arkadaşlar. Çünkü oyunu çok hızlı domine ediyorum bu şampiyonla. Bakalım bu maç öyle olacak mı? Karşı jungle güzel bir jungle. Bakalım. Ee, bunun üzerinde biraz karşı jungle'ın üzerine oynama gereksinimi duyacağım. Özellikle onun üzerine oynayacağım. Çünkü diğer oyuncular zaten Master ve Grandmaster jungle'ları Challenger olduğu için onu düşürürsem zaten ana kaleyi fethettiğimiz zaman yan kaleler kesinlikle düşecektir dostlar. Bu şekilde bir oyun sergilemeyi planlıyorum. İlk amacımız tabii ki de full clear. Tüm jungle'larla bunu yapmayı es geçmeyin. Full clear atmadan bir şey denemeye çalışmayın arkadaşlar. Bu sadece sizin zararınıza olur. Ee, bak abi top bir Braum dedik. Yamuldunuz direkt bir level'da. <laughs> Neyse ki Braum ölmedi. Adına namına leke sürdürmedi en azından. Ama support'unu koruyamadı, A D C'sini koruyamadı demiyorum. Muhtemelen Tristana saçma bir yere girmiş de olabilir. Ee, o yüzden support'a yüklememek gerek her şeyi. Genelde A D C'ler, e, daha fazla hata yapma lüksüne sahip oluyorlar. Çünkü elinde carry şampiyon var. Çabuk ölüyor. Support'larla alakalı bir durum değil yani. O yüzden support arkadaşlarımıza yüklenmeyelim. En çok zaten oyunda saçma şekilde yüklenilen koridor jungle. Bir şey oluyor abi, adam gank yiyor, tamam mı, jungle diye. Abi sen ward atmamışsın. Pushlamışsın koridoru. Ona rağmen ward atmamışsın. Temkinli oynamıyorsun. Rakip jungle'ın infosunu takip etmemişsin minimap'ten. Hiçbir şeye bakmamışsın. Zaten o gank'i yiyeceksin yani. Buna ölmeye mahkumsun. Jungle diff dersin zaten. Senin jungle'ın da sürekli yatıp kalkıp sana gelmek zorunda değil. Mesela ben jungle oynarken bir side'ımı weak side belirlerim. Bir side'ımı strong side belirlerim. Ve weak side'ını oynamam arkadaşlar yani. Bu kadar basittir benim için. Ona göre de defansif kalabilirim. Evet, Gwen de burada. Yasuo'yu şöyle bir aradan çıkartır mıyız? E, çok güzel. Direkt aradan çıkarttık. Ve mükemmel oldu. First Blood alsaydık çok daha iyi olacaktı ama Tristana'mız öldüğü için First Blood alamadık. Neyse ki sete bir rahatlatma çektik herhalde. Bundan sonra Yasuo'yu kendisi kesebilir diye ümit ediyorum.
E, kill aldık. Koridorunu garip bir şekilde o şeyi patlattı vesaire. Bakalım. İnşallah sıkıntı olmaz. Flash'ımızı vermedik. Botta kullanabiliriz anlamına geliyor bu da flash'ı. Hangisini çıkartırsak bizim için kârdır ve çok öndeler. Ve wardları yok gerçekten. Flash atsan da senin kurtuluşun yok buradan diyorum. Kill'imi de A D C'ye bıraktım bu arada. E, o da alsın gariban. Şu Ezreal yalnız base atmazsa o da ölmeye mahkum olacak. Tristana Lux ultisine mükemmel bir şekilde düştü. O yüzden burayı biz yavaşça terk ediyoruz dostlar. Çünkü Tristana'mız düştü. Yapacak bir şey yok. Lux güzel ulti attı diyelim. Negatif yüklemiyoruz. Her zaman pozitif abi. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Ama keşke kill <laughs> alsaymış. Abi Sett, ben sana gank attım ama solo kill yiyorsun. Yediğin nokta çok ileri. Ya bazen böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Evet, Gwen aşağı kuleyi kazıyor. Şu an size göstereceğim şey oyunun en hap bilgisi arkadaşlar. Karşı jungle nerede? Top'ta. Karşı jungle nerede? Top'ta. Bota gelme şansı var mı? Yok. Eğer ki base atıp teleport atmadığı sürece bota gelemez, oradan kule kazıyor. Gidin abi orayı korumak yerine cross map'ten karşı tarafa açın arkadaşlar. Yani çapraz harita oynayın. Evet geldik. Hızlıca bunları keseceğiz. Zaten flashları yok. Evet çok iyi. Double kill'imizi aldık. Onların oradan kuleyi kazıması gram umrunda değil. Şu an ben de tahriple beraber kazıyacağım. Lux'ı da buraya sokmayacağım arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde oyunu domine ettik. Bu taktik sizlere oyun kazandırır. Abi adamlar haritanın bir köşesinde bir şey yapıyorsa siz de gidin haritanın diğer köşesinde bir şey yapın arkadaşlar. Adamların oyununu takip etmeyin. Ben dümdüz oraya koşsaydım gördüğünüz gibi bir tane barikat kurtarmıştım. Bak yalan yok. Bir tane barikat kurtarmıştım. Ama şimdi gittim iki tane kill açtım. E, kulenin canını yarıya indirdim. O geldi spelllerini harcadı bilmem ne. Kaos gerçekten. Aşağıdan ne oldu? İki tane plate aldılar. E, ama Sett tabii biraz e, istikrarlı bir şekilde ölmek istiyor. Evet o Yasuo'yu flashlarım bu arada. Hiç acımam. Kaçabileceği hiçbir yer yok tabii ki de. Evet süper, en azından geri dönüş skorunu aldık. Youmuu'muzu bitirmek istiyorum tabii ki de alamet öncesinde. Arkadaşlar umarım botumuz da yargılamaya başlasa gerek artık. Bayağı öne geçittik. Yarı canını aldırdık tahriple beraber kulenin. üç sıfır iki gibi başladık. Farm and chill. Evet. Bunu Sett'in bize öneri olarak veriyor arkadaşlar. Maalesef böyle şeylerle de karşı karşıya kalabiliyoruz. Minimap'ten ben Lux'ı gördüm mesela şu an. Ölecekler mi? Güzel, ölmediler. Arkadaşlar bir gözünüz minimap'te olsun. Hani araba kullanırken bir gözünüz dikiz aynasında, birkaç gözünüz yan aynalarda olur ya. İşte abi Wild Rift oynarken de bir gözünüz minimap'te olacak, bir gözünüz ekranda olacak. Şaşı kalabilirsiniz bu taktikte ama yapacak bir şey yok. Ee, win almak istiyorsanız bazı <laughs> şeylere katlanacaksınız diyelim.
E, gayet iyi arkadaşlar ya. Alamete de gelmiyor. Geldiler. Bu alameti vermeyeceğim. Çok güzel smite'ı kazandık. Direkt jungle'larına yükleneceğim. Arada iki level fark açmışız. Güzel öldü. Yasuo'ya dönebiliriz ama ulti yediğim an ölürüm. Çıkmaya çalışacağım buradan. Alameti de şöyle aradan açalım. Abi atladı üzerime dört kişi arasında. Ama Braumstey ile direkt patladı arkadaşlar. Ve mid kulesine de kafayı attı Herald'ımız. Mükemmel oldu burası. Hızlıca reset alacağım. Ya ejderi alabilirler. Çok umurumda değil ama ben oradan yine bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. bir kilo olsun, iki kilo olsun. Ah, yani gerçekten ejderi de vermeyebilirdik bu arada arkadaşlar. Yani o Morgana'mız reset almayı tercih etseydi orada çok daha güzel şeyler olabilirdi tabii bizim adımıza ama olamadı diyelim. Unlucky diyelim. Ejder'i verdik diyelim ama Ejder'de bir şeyler alacağım ya. Oradan bir iki kişiyi keseceğim illaki. Ultim geldi. Şöyle bir girelim. Evet, güzel güzel, çok güzel pozisyon. Direkt iki kişi düştü bile. Ona da W flash'ını da aldık. Arkadaşlar iki tane flash, iki tane kill aldık ejder karşılığında. Bir de üzerine yukarı kuleye bir baskı kuracağız. Gwen, ben on level olacağım. Sen daha yedi level'sın. Böyle jungle diff görülmedi diyerekten arkadaşlar rakip oyuncunun üzerine gidiyoruz. Adam level alamadı arkadaşlar. ikiye katladık gold'da zaten. Bunu geçiyorum. Bir de levelde ikiye katlıyoruz neredeyse. Mükemmel oldu gerçekten. Gold ekranına da bakacağız az sonra. Ee, Trinity'mizi bir alalım arkadaşlar. <clears throat> Evet, güzel Yasuo. Kesersin artık onu. Arkadaşlar maç sonunda gold ekranına baktığımızda kaç K gold diff göreceğiz? Şimdiden durdurup tahminlere yazın arkadaşlar. Benim tahminimce Gwen neyse iki katına yaklaşabiliriz diye düşünüyorum. Evet, güzel, bay bay diyelim ve kule üzerine oynayalım. Buradan da gördüğünüz gibi barikatları kazacağız. Fakat Gwen Blue Side'da gelirse direkt Gwen'in üzerine atlayacağım. Çünkü acayip güçlüyüz arkadaşlar. Evet geldi. Stun'ımı aldım elime. Direkt kesiyoruz. Gwen'i farm yaptırmıyoruz arkadaşlar. Mükemmel oldu burası. Aynı zamanda kulesini de tüm barikatlarını eksiksiz şekilde kazanarak yaptık. Gerçekten haritayı sildik bu arada ya. Mükemmel oldu. E, Blue'sunu da çalacağım. Blue'su da benim. Onu da alırız arkadaşlar. Abi ne oldu? Evet, biz salise erken gittiği için W'müz değmedi. Gecikeceğimiz için ben de girmedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ölmek yerine şerefimize bırakalım. Ölmeden maç bitirmek çok keyifli oluyor. Zin'le genelde atladığınız için adamların içine ölebiliyorsunuz ama biraz dikkatli oynarsak, Zhonya alırsak, sonra da bir koruyucu vesaire çekersek çözeriz o işi de. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edelim. on bin üç yüzde farm'a ulaşmışız. Gwen'in dört bin altı yüz farmı var arkadaşlar. Adam ölmekten oyun mu oynayabiliyor? Challenger Elo'yu yok ettik, bize getirdik diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de diğer oyuncular için söylemiyorum. Karşı Jungle Challenger bu arada.
Bir de bayağı yüksek bir challenger yani. Evet Gwen. Atlasana buraya. Bir tur daha keselim şunu. E'm yetişemedi. Neyse camplerini alırız. Evet çok öndesin. Ah be. Exhaust yedim. Aynı zamanda Janna da ulti açtı arkadaşlar. Geriye doğru düştüm. Onu da vermeyeceğim. Hatta bunu keselim biraz. Tilt olmuşa benziyor. Şu ulti açacağım. Evet güzel. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Abi biraz yardım destek. Ee, ölmeye, ölmeden oynayalım. Ölmeden oynayalım. Bayağı low cana düştük. Tristana'nın skilline öldü arkadaşlar. E'sine patladı muhtemelen. Ve Ezreal düştü. Asistimizi de aldık tabii ki. Bu arada on beş kill'de on dört kill katkımız var arkadaşlar. Elimizden kill kaçmadı resmen. Her şeyi de oynadık. O Lux'ı da keserim. E, çok güzel tuttu. Evet, Q denemek yerine tabii ki de ulti açtım. Morgana da kalkan verdiği için orada maalesef demeyelim. İyi ki o da düştü. Gwen buraya doğru gelmeye çalışıyor ama gelirse Zhonya açarım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmaz yani.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Güzel itemimizi de bitireceğiz. on iki bin farma da ulaştık arkadaşlar. Bu arada işte Zim maçları, Zim videosu çekmeyi sevmiyorum. Çok kısa sürüyor. Her an F F atabilirler. Her an karşı base'i kesebiliriz arkadaşlar. Yani ben video adına tat almıyorum. Tabii ki de oynamaktan çok zevk alıyorum. Ee, çünkü abi domine ediyorsun oyunu ya. Hani bunu hissettiriyorsun rakip takıma. Zim var benim takımda diyorsun. Orada görüşü var. Şöyle W ile tutmaya çalışacağım. Çok güzel. Direkt ölecek tabii. İki vuruş yedi. Yani orada totem olduğu için W ile düşürmeye çalıştım arkadaşlar ve başarılı olduk. Hemen şu tier ikiyi de alalım reset almadan önce. E ile de minyona son vuruş atıyorum ki arkadaşlar E'den hareket hızı kazanıyoruz çünkü. Kuleleri daha hızlı eritebilmek için minyonlara tam gideceği zaman, minyonlar öleceği zaman ufağından çıtırından bir E bırakıyorum arkadaşlar. Çok daha hızlı şekilde atak speed kazanmak için. Yani şu an bakıyorum dakika on bire geldi. on bire doğru geliyor. on üç bin yedi yüz farmımız var. Dakika başı bin yüze falan tekabül eder. İlk ejder rakip takımın. Bu oyunu kapatmak istiyorum arkadaşlar ve bu maçın artık hani bu kadar uğraştım, videoda düşmesini istiyorum mükemmel bir şekilde. Ama F F attırmadan şöyle Nash çıktığında Nash'i alacağım. Slow push'tan. Evet totem attı ya. Üzdü. Evet şöyle W atalım. O öldü ya herhalde. Ölür, ölür, öldüremedik. Arkaya da atlarım da aceleci bir oyun tarzına gerek yok arkadaşlar. Gwen'in şöyle biraz daha hayatını sömürmeye devam edelim. Gwen yok oldu. Eser kalmadı arkadaşlar Gwen hakkında.
Ya adam farm yapamıyor arkadaşlar. Geldiği yaptığı tüm oyunlarda adama counter plays baktık ve her yerde kestik. Bak gördüğünüz gibi aşağıda gariban farm yapmaya çalışıyor. Flash'ımı vereceğim bu arada. Güzel tuttu ve kulede bize döndü. Yasuo da geliyor. Şöyle ultimi açayım. Lux ulti atar, Ezreal ulti. Çok güzel. Lux artı Ezreal ikisi aynı anda ulti açarsa ölürüm diye açtım ultimi ama çünkü çok yüksek bir shutdown var. Vermek isteyeceğim bir shutdown değil. Gwen benim jungle'ıma girmişse ki eğer keserim, yarı can çok yeterli Gwen'i kesmem için. Çeyrek can bile yeterli olabilir. Şöyle buraları da alalım. Şöyle bir koruyucuyu bitirsem Baron'dan önce, evet iki yüz gold kaldı arkadaşlar. on beş bin yani full item olmuş sayılırım kendim için. Evet, hemen bir resetimizi alalım burada. Koruyucumuzu bitirelim. Sonrasında dümdüz Nash'e başlayacağız. Ya hiçbir şey yapmaya gerek yok. beş gelsinler beş kişi. Abi biz item build'i bitirdik. Adamlar hala iki item yani gördüğünüz gibi. yedi bin gold'u var adamın. Bizim on beş bin. Tahminimce gidiyoruz iki katı şeklinde. İki katından biraz az olur demiştim ama iki katı şeklinde gidebiliyoruz şu anda. Bakalım daha oyun yıkma kulelerimiz olacak. Bunlarda kaça çıkartabileceğiz gold diff'i. Meraklar içerisindeyim. Hemen Nash'i alıp side tuşu üzerine oynayacağım. Çaldırmamaya dikkat edelim. Güzel. Smite'ı tam altı yüz altmış birde bıraktım. Yani bir üç bir yapacağız. Ama Tristana mid'de set side'da olması gerekiyor. Ee, Yasuo orayı ittirmeye devam ederse Yasuo ölür arkadaşlar. Şu sağdan mı kapatsam? Yok, sol daha iyi gibi. Evet, sol daha iyi arkadaşlar. Buraya zaten kafa atıyor şu an. Gel bakalım. Aynen böyle. Ya pek çıkabileceği bir durum da yok. Hızlıca burayı da açalım. Ya adam bize vurduğundan da biz adama vururken hasar yedik biraz. Ee, dümdüz bir üç bir yapacağız. Şu an rakip takım eksik mesela dört kişiler. Bizimkiler de dört kişi ve winner takımda oldukları için e, böyle bir şey yapmamız gerekiyor. on dokuzda on yedi kill katkısı devam ediyoruz bu arada arkadaşlar. Ee, bu da gerçekten acayip yüksek bir katılım. Yani neredeyse tüm killer bizle alınmış. Bu bayağı yüksek bir orandır, haberiniz olsun. Evet, üçünü yapalım. Buradan sonra da base'i kesmek için üzerlerine yürürüz. Bu arada o Ezreal ne yapıyor bilmiyorum ama çok öne çıktı. Janna kill'i bizde kalmasa bile aldık. Şöyle biraz basalım bunları. Evet, Gwen zaten gelmiyor. Hemen şurada Lux'ı keseceğim bu arada. Evet, güzel, çok güzel. Direkt kestik. Koruyucumuz var ve Zhonya'mız var. Ve takım beni kurtardı ve oyunu mükemmel şekilde kazandık arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Rünlere, hasara, M V P'ye, build'e vesaire ayrıntılara baktıktan sonra kapatalım videoyu. Çok güzel altmış altı puanınız arkadaşlar. İmparator yönünde devam ediyoruz.
Ucu ucuna yetiştim.
Tabii M V P beklediğimiz bir şeydi zaten. Teşekkürler oyun. Set hariç like'ımızı attık. on sekiz bin iki yüz arkadaşlar. on bir K dif attık. Adam gördüğünüz gibi doksan puan challenger. Hasar böyle, rünler de bu şekilde.